Merhaba arkadaşlar, bu şimdi tabii ki de Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar dünyanın dünyanın demeyeyim de yani benim en sevdiğim kahraman modunu sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de videoma like atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani bu videoda cidden emek var, yani bu video değil tüm videolarda arkadaşlar. Bu benim beş filan kay kayda girişim. Çünkü bir yerim doldu, bir yanlış bir şey oldu, video çok uzun sürdü, en baştan kaydı başlattım. Yani beşinci kayda filan girişim. O yüzden like atarsanız cidden çok sevinirim. Şimdi Minecraft'a giriyorum. Ee, buralarda bir şeyler denedim arkadaşlar. Polis molis var. Geçelim. Hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Yani hiç uzatmayacağım. Ee, ne oldu? Heh. Gördüğünüz üzere bir sürü böyle Superman'ler duruyor. Tabii ki de ben hepsini tanıtmayacağım. Bir tanesini tanıtacağım arkadaşlar. Ondan sonra diğerlerini sadece böyle göstereceğim arkadaşlar. Bu Superman arkadaşlar. Bu Supergirl. Görünüşlerini gösteriyorum. Bu Superboy. Arkadaşlar bakın arkada böyle. Bu Supergirl. Bu da Superman. Bu da Superman. Bu da Superman. Bakın arkadaşlar arkaları da böyle. Önleri böyle. Hepsinin özelliği aynı. O yüzden ben en sevdiğim içerisinden bir tanesini seçiyorum. Tabii ki de bu arkadaşlar. Alıyorum. Giyiyorum. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi canımız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, yirmi, yirmi iki veya yirmi tane canımız var arkadaşlar. İşte sonra ateşe e, hız iki, zıplama arttırma beş, yenilenme üç, ateşe dayanıklılık e, altı veriyor. Bir dakika, bu kostümler değişiyor mu bilmiyorum. Büyülerin özellikleri kostümlerle değişiyor ama aynı. Durun, daha demin bir özelliği göstereyim bile. Arkadaşlar bu Heat Vision, yani göz şeyi, lazeri. Bunu elinize alıyorsunuz, direkt atmıyor. Böyle basılı tutuyorsunuz, bir tane atıyor. Bakın tekrar tekrar atıyorsunuz. Ama atak damage'i düşük ama yakıyor etrafı arkadaşlar. Ama atak damage'i düşük arkadaşlar. Bakın ne kadar vursam da bu koyun ölür yani. Ne kadar vursam da ölmüyor. Durun mesela ben şuradan bir tanesini göstereyim. Şurada mesela lama var. Lamaya vurdum. Bir şey olmuyor. Olmuyor yani. Bakın arkadaşlar elli kere vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Tekrar tekrar vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Bakın bir sürü kez vurdum. Hala da vurmaya devam ediyorum. Ölmüyor. Nereye vursam Ya elimle daha çabuk ölüyor yani arkadaşlar. Sadece yakması iyi, o kadar yani, başka bir işe yaramıyor. Şu eşyayı yakalım. Yanmadı. Ha, tamam yandı. Bu arkadaşlar Freezy Breath. Buradaki şeyleri gördüğünüz gibi o şey yaptı. Ee, arkadaşlar böyle üfle, e, hani Superman üfleyince böyle buz atıyor ya. Bu işte o özelliği. Buzluyor. Buzun şekli böyle arkadaşlar. Ortası delik. Mesela buraya birisini hapsedebilirsiniz. Ee, yanları böyle buzla kaplı. Öyle bir şey. Diğer özelliğini geçiyorum. Speed arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Böyle. Sonuncu özelliği ise arkadaşlar bunu F beşte yapmak istiyorum. Daha demin zaten birkaç kere görmüşsünüz işte. Görmeyenler için göstermek istiyorum. Ee, şuradan video birinci şahıs değil. Arkadan değil, önden. Arkadaşlar bu özelliği çok seviyorum. Mesela bakın. Bir de elimizde hiçbir şey gözükmüyor. O da çok güzel. Daha gerçekçi. Hızımız düşsün. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bildiğiniz Superman'iz yani. Bakın. Bildiğiniz Superman gibi tek elimiz havada uçuyoruz. Yani böyle Ben on modlarına direkt mesela bir tane karakter, uçan bir karakter varsa direkt havaya böyle uçarsınız. Yani bakın böyle uçarsınız. Ama işte bunda ileri koşarsanız ve zıplarsanız böyle oluyor. Zıplamayı bırakınca, evet zıplamayı bıraktık. Pardon pardon zıplamayı bırakmayacaktık. Bir de ben e, yerimden uzaklaştım. Yerimi kaybetmem inşallah. Kaybedersem de kill çıkarım, çekerim zaten. Tamam, zaten orada. Ee, arkadaşlar bakın böyle basılı tutuyorsunuz. Zıpla, ay zıplama değil pardon. Niye zıplamayı bıraktım ya? Böyle koşuyorsunuz. Sonra koşmayı bırakıyorsunuz. Yo. Bir dakika, ben onu F üçten ay F beşten çıkıp yapacağım. Çünkü F beşte yapamıyorum. Şurada video birinci şahıs. Arkadaşlar bakın sol üstten bakın şu anda. Şu an koşuyorum. Dur. Bakın arkadaşlar uçuyorum, zıplamayı bırak. Tüy düşüşü verdi. Uçmuyorum. Yere bile böyle düşüyorum yani. Yere böyle elim tek havada düşüyorum. Havaya bakarsam e, yine uçuyorum. Eğer yine havaya bakarsam yine uçuyorum. Eğer aşağı E, dondu. Ha, alçalıyorum. Eğer yukarıya bakarsam uçuyorum. Böyle bir şey arkadaşlar. Eğer direkt inmiyorsa, inmek istiyorsanız, mesela çok yukarıdasınız. Öyle tüy düşüşü istemiyorsanız direkt böyle eğilin. Sonra eğilmeyi bırakın, böyle düşüyorsunuz. Bu böyle işte. Superman böyle. Superman'i bırakıyoruz arkadaşlar. Diğer Superman'leri göstermeyeceğim. Hepsinin özelliği aynı. Clear çekeceğim. Çünkü onlar orada kalıyor. Slash clear. Görünüşlerini daha demin gösterdiğim gibi arkadaşlar, böyle Superman, Supergirl, Superboy, Supergirl, Superman, Superman ve bu da Superman. Arkaları da böyle. Bir tek Superboy'da şey yok. Neydi, pelerin. Tamam arkadaşlar. Bu da Batman. Batman'de farklı farklı şeyler var ama. Bu Batman'in normal hali. Bu Robin. Bu Robin'in hali. Galiba yani. Bu Batgirl. Yani Batman'in kız hali. Bu da Batman, bu da Batman ve bu da Batman. Şimdi ben Robin'i ve Batman'i göstereceğim. Bat e, kız e, şey Bat kız. Bat kız ne ya? Yok, Bat adam. <laughs> Neyse işte. Ee, Batman'in kız hali var. Hep bu aynı. Bu aynı güce sahip. Bu aynı güce sahip. Bu aynı. Sadece görünüşleri farklı. Görünüşlerini göstereyim böyle, arkaların hepsi böyle. Bakın arkadaşlar. Önleri de böyle. Bunun böyle ağzı açık. Bunun sadece maskesi var. Bunun da sadece maskesi var. Bunun da ağzı açık. Bunun ağzı da kapalı. Bunun gözü ve ağzı açık. Bunun sadece ağzı açık. Ben şunu veya şunu göstereceğim. Ama galiba ilk başını göstereceğim. Bakayım şu nasılmış. Bu güzel değil. Bunu sevmedim. İkisini de deneyelim yani. O kadar da bir şey olmaz. Bakın, aa, değiştirdim pardon. Arkadaşlar bunu giyiyorum. Bakın. Tipim böyle. Ee, Batarang var. Batarang arkadaşlar böyle atıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yani patlatıyor mu bilmiyorum. Üzerine gelince yani ben birkaç kere denedim birilerinde ama olmadı. Patlatıyorum üzerine gelince bilmiyorum o yüzden. Bunun uçma gibi bir efekti yok. Yavaş düşüşü var. Bu batarangı böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Yani düşmanlarınıza atıyorsunuz. Polis lama yerine geçiyor galiba. Çünkü ateş ederken tükürük atıyor. Hop do hop do.
Hop. Allah olmadı. Hop. Of, yine saçmaladım arkadaşlar. Yine uzatıyorum. Geçelim biz. Sonra arkadaşlar grappling. Oğlum bak. Sen kime çekiç kul yapıyorsun? He. Sonra ben seni kabul mü edeceğim? Arkadaşlar durun. iki dakika izin verin. Ben şunu öldüreyim. Heh, tamam. Tamam. Şöyle şey bırakalım. Grappling hook arkadaşlar atıyorsunuz. Uçuyorsunuz. Öyle yani. Oraya götürmüyor. Bu saçma olmuş biraz. Yani Superman'de o kadar uçma efekti veriyorsunuz. Ama bunda böyle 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 yapıyorsunuz. Öyle şey mi olur? Neyse arkadaşlar geçelim. Aa, burası değil. Ha. Burası. Batman böyleydi. Şurada havayı, hava durumu açık. Hızlıca Robin'e geçeyim. Robin'in arkadaşlar normal halini göstereceğim. Robin'de arkadaşlar bir şey yok yani. Böyle kıyafeti var. Bir de çubuğu var. Hani Robin çubuğu var ya. Çubuk bir efekt vermiyor arkadaşlar. Normal yani. Normal çubuk yerine geçiyor galiba. Yani normal vuruyor. O kadar. Başka hiçbir şey yaramıyor. Ee, şunu çubuğu atalım şöyle. Yani bu arada çubuğun e, çubuk kırılabiliyor. Çubuk kırıldığında bunu alıyorsunuz. E, bunu yani çubuk kırılırsa eğer kafanızdan çıkarın, sonra geri takın, o zaman çubuk geri geliyor. Şimdi arkadaşlar flashlara geç, geçtik. Bu normal flash. Bu kit flash arkadaşlar. Bu flash'ın adını unuttum. Bu flash'ını da unuttum. Bu da zoom flash. Ben normal flash ve zoom flash'ı göstereceğim. Diğerlerini göstermeye gerek yok. Diğerlerinin görünüşü böyle. Ya e, diye ben ben Batman'le Superman denedim. O yüzden yani ikisini deneyeceğim bunda. Bunları denemedim. Nasıl oluyor merak ettim. Eee bunda arkadaşlar koşunca böyle koşuyorsunuz. Arkanızda efekt vermiyor. Ben önceden bir video çekiyordum arkadaşlar. Yani beşinci kaydım falan dedim ya. Dediğim gibi e, video çekiyordum. O sırada bunları yaptım. Buzları, şeyleri falan. Ama arkadaşlar yerim doldu. Videonun ortasında durdu ve zaten video çok uzun olmuştu. Bu arkadaşlar böyle. Çıkaralım hemen zoom flash'a geçelim. Yani bir kılıç falan vermiyor. Efekt de vermiyor. Sadece koşunca çok hızlı koşuyorsunuz. Bu da böyle normal. Görünüşleri güzel ve hızlı koşuyorlar. Valla hızlı koşmak cidden niye bilmiyorum, Minecraft'ta bana çok eğlenceli geliyor. Çünkü yavaş koşarken böyle gıcık oluyorum bir yere hızlı varamayınca. Neyse arkadaşlar.
Bunlar böyle bir kategori değil. Onlar kategoriydi. Burası Flash, burası Batman, Robin filan yeri. Burası da Superman yeriydi. Ama burada karışık karışık var. Bunların kategorileri yok. İki tane yüzlük şeyi var. Yüzüklü adam. Burada bir tane Cyborg. Burada bir tane Aquaman. Burada bir tane adı bilmiyorum buna. Bunda Shazam var. Shazam'ı da bilmiyorum ne işe yarıyor. Bir de Wonder Woman var. Hemen şu yüzüklü adamın bir tanesini deneyelim. Böyle bir tipi var. Var ya, el, aa bakın arkadaşlar, elime bakın. Elimde yüzük var. Böyle yeşil bir nokta var. Tipim güzel vallahi, sevdim bak. Sonra patlatıyor mu yoksa sadece çevresindeki kişi... Hayır. Orayı bir dakika, buraya atsam patlar mı oradaki? Patlıyor evet. Ben bir daha atayım. Şuradan gidip bir tane lama. Lamalı adam. Aa bu da arkadaşlar böyle uçuyor. Bir dakika bir dakika. F üçte göstermek istiyorum. F beş, F beş mi ne? Ee, şurada ayarlar. Of ya. Hadi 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 hadi. Yarım saat sürüyor girmesi şu ayarları ya. Önden. Arkadaşlar bakın, bunun da uçması böyle. Çok beğendim. Bu uçmalar cidden çok güzel. Havaya bakınca böyle oluyor. Aşağı bakınca böyle süzülüyor. Havaya bakınca uçuyoruz. Bakın dönüp uçabiliyorum. Mesela böyle aşağı tüy düşüşüyle gidiyorum. Allah çok indim. Şimdi havaya bakayım. Uçuyorum. Şimdi şöyle aşağı bakayım azıcık. Sonra uçayım. Tamam arkadaşlar, bu da ya bu Superman'deki ve bundaki özellik cidden çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim animasyonlarını. Mesela Ben on modlarına falan direkt böyle uçuyorsunuz. Böyle yaratıcıdaymış gibi böyle uçuyorsunuz. Bu Lama Bey'i öldürelim. Lama Bey. Lamalı adam. Yumrukla daha çok vuruyoruz. Bakın bir türlü ölmüyor. Yumrukla iyi vuracağım. Bakın öldü. Yani bunu niye böyle yapmışlar onu anlamadım. Çok güçlü yapma mağara güzel olmuş ama çok daha güçsüz yapmışlar yani. Azıcık yani yumruk yani bir kalp falan daha fazla götürseydi çok daha güzel olabilirdi. Ee, bu elime geldi. Buradaydı, kırıldı ya arkadaşlar. Artık E, bu böyle arkadaşlar. Görünüşlerini göstereyim. Görünüşleri böyle. İkisini de. Şu yüzüğü şuraya koyalım. Sonra Cyborg'umuz var arkadaşlar. Cyborg'da e, böyle tipi çok güzel. Ben de robotum ya arkadaşlar, sanki tam robot gibi gözüküyor. Normalde yarısı adam oluyor. E, power var arkadaşlar. Basılı tutunca böyle lazer atıyor. E, tek gözü robot olduğu için, diğer gözü normal insan olduğu için tek gözünden lazer atıyor. Bu da böyle, bu da böyle uçuyor. Bakın arkadaşlar. F üç, ay F beşe geçmek ne kadar zor olsa da ben bile görmek için arkadaşlar F beşe geçiyorum. Yoksa sol üstten bakacaktım ama cidden o kadar güzel ki bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Süper ya. Ha bu normal böyle altından sanki Iron Man gibi uçuyor. Böyle altından sanki şey, aa, adı neydi? Botlarından ateş çıkıyormuş gibi. Ama zaten Cyborg öyle bir robot olduğu için öyle uçuyor. Superman'le ama diğeri özel güçleri olduğu için tek elle veya şeyine eline öne atarak uçabiliyor. Ben ne anlatıyorum? <laughs> Neyse. Saçmaladım. Ee, şunu da şöyle bırakalım. Cyborg'un da siz yiyince görünüşü böyle olacak. Yani yarısında sizin skininiz olacak. Öyle. Bu arkadaşlar Aquaman buraya koyunca bakın burada böyle gözüküyor tekstürü. Ha, ben giyince böyle gözüküyor. Niye anlamadım. Bunu biliyorsunuz. Yani Aquaman suda. Hatta şurada sular var. Uçamıyor bakın. Ya şurada daha fazla su var. Burada uğraşamam. Heh, evet şurada bakın. Şurada şöyle. Şurada dalır mısın? Dalar mısın dostum? Sen Aquaman'sın. Heh, bakın arkadaşlar böyle. Suda nefes alma var. Kanal gücünü verseydi de güzel olurdu. Bir de suyun altında görmemiz için gece görüşü vermiş herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, yani boşuna uğraşmaya gerek yok. Bunun bir özelliği yok başka. Balık adam, balık adam. Eskiden Kaptan Amerika'ya balık adam diyordum şey olduğu için ya. <laughs> Neydi? Mavi olduğu için. <laughs> Küçükken. Neyse arkadaşlar, artık tekrardan geldim bir dakika ya. Acıktım ya, biftek almayı unuttum. Neyse. Bunu bilmiyorum. Bu, bu adam ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Transform. Ana. Ana Steve oldu. Ben Steve'yim, ben Steve'yim, ben Steve'yim, Steve, Steve, Steve'yim. Haydi rock bebeğim.
Ana ne oluyor? Eğilince böyle bir şey oluyor. Aç şunu. Eğilince geri dönüşebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Elimize bunu alınca böyle oluyor. Ana! Bir dakika, yarım görünmez olduk. Yarım mı yoksa tam mı? Ha arkadaşlar yok yok, bakın efektlerde görünmezlik vermiyor. Sanki görünmezmişiz gibi gör- gözüküyor ama normal bir arkadaşımız bize görebilir yani. Dikkat ederse. Gerçekten görünmezlik vermiyor. Eğilince geri gidiyor. Sonra başka su. Bakın arkadaşlar, mesela transform yaptınız ama e, yani şey karakterinizi değiştirdiniz. Kılığa girdiniz. Herhalde bu kılığa girebiliyor. E, tekrardan değiştirmek istiyorsanız slot, e, bu slot değil de başka bir slot alıyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Geri kalkınca tekrar buna dönüşüyorsunuz. Mesela invisible oldunuz. Ee, eğer oturursanız geri kalkarsanız olmaz. Başka slot alıyorsunuz. Ama o şey transform'u da almıyorsunuz. Başka bir slot alıyorsunuz. Eğiliyorsunuz, kalkıyorsunuz, geliyor. Tamam. Bunu da değiştirelim. Hızlıca. Geriye Shazam'la Wonder Woman kaldı. Shazam ne işe yarıyor? Aa, bunlar burada kaldı. Shazam ne işe yaradığı hakkında hiç fikrim yok. Lan hayır, kostümler. Ya bunun niye ateşe dayanıklılığı yok? Yıldırım çarpıyor adamın üzerine ama ateşe dayanıklılığı yok. Böyle şey mi var? Bu ne? Bir dakika, şunu çıkar ya. Of, bozuldu ya. Ben şunu geri giyeyim. Of, yine çarpacak şimdi. Ah. Bu arkadaşlar, bu ne? Ha, önüme yıldırım atıyorum. Bir dakika, ben şurada koyun yıldırım atayım. Hayır, biraz daha geri. İşte budur. Oha arkadaşlar, çok iyi. Elimle büyüdü azıcık. Bir de speed veriyor. Komutan, sen daha demin beni dövüyordun. Sen şimdi sen şimdi hayırdır sen? Sen hayırdır sen? Daha demin bana şekil şovul yapıyordun. Ne oldu? Ha? Ha, öyle vurursun anca. Yıldırım yedim başına değil mi? Ya bu adam yıldırım atıyor. Kafasına yıldırım düşüyor ama adamın ateşe karşı dayanıklılığı yok. Çok saçma olmuş. Arkadaşlar bunu göstermeyeceğim. Bu da yüzüklü adam gibi yani e, bu da yüzüklü adam gibi uçuyor. İki kolu havada. Gidelim şöyle hemen speed. Speedimizi basalım. Son olarak Wonder Woman.
Alalım. Aa, ama diğer eşyalar da var. Onları da hızlı göstereceğim. Wonder Woman yok. Kılıcı yok. Hiçbir şey yok. Sadece Wonder Woman. Bu kötü olmuş bak işte. Böyle gözüküyor. Benim zaten tacım var arkadaşlar. Bakın. Skin, skinimin tacı var. Bir tane de iki taç oluyor. <laughs> Değişik bir görünüş alıyor. Ee, bir dakika. Heh, tamam. Şuradan sonra çıkaralım bunu. Çıkarayım. Şuradan speedimizi alalım. Bir dakika arkadaşlar, şarjımı takıyorum. Heh, tamam. Şuradan şunu at, at şunları ya. Bir dakika ya, ne oldu? Heh. Ama yere atınca kasıyor. Şunları alayım, sandığa koyayım. Arkadaşlar burada yumurtalar var. Ha, bu arada bunları nasıl alacağınızı göstereyim. Göstereceğim şimdi. Arkadaşlar e, bunları, bu yumurtaları ne olur? E, normal Creative'den alıyorsunuz yumurtalar kısmından. Ama diğer kıyafetleri almak için geliyorsunuz buraya. E, bir dakika. Hı. Slash function. Bakın buradakilerden bir tanesini yazın. All Batman yazarsınız. Bütün Batman'ler geliyor. Ama alt tireleri de yazmayı unutmayın. All Flash yazarsınız. Bütün Flash'lar. Green alt tire Lantern yazarsanız yeşil yüzlük geliyor işte. Ben bunları göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bu böyle Joker. Silahlı Joker yani bu. Bazı Jokerlerin silahı yok. Bunun silahı var. Bu Lex Luthor. Tudor pardon. Luthor. Ha, aynen. Ya bu adam şey yeşil yüzlüktekinin düşmanı. Bu Batman'in Joker düşmanı. Bu arkadaşlar armor stand. Buraya armorunuzu ko- koyabiliyorsunuz. Ama o armorları koyun. Başka armor koyunca gözükmüyor. Sonra Bane var. Allah belanı. Sonra bir tane Robert var. Robert'i. Robert. Robert bu. <laughs> Allah belanı, git. Git. Polisler. Etrafınızı etrafını sardı.
Allah belanı, ben niye öldüm? Arkadaşlar bu Batman'in aracı. Batmobile. Bakın görünüşü ee, böyle güzel. Eğilince, eğilip yanına gidince normalde drive yazısı çıkıyor. Drive'e basınca ve arabanın üzerine basılı tutunca arabayı sürebiliyorsunuz. Bakın. Bir dakika, ben niye süremiyorum? Bir dakika, ben arabaya başka yere spawn edeyim. Burada sıkıntı oldu. Heh, bakın arkadaşlar şimdi. Görüyorsunuz, sürüyorum. Bakın hatta şunlara yaklaşacağım. Bakın. İşlerine girdim. Sonra şu banaya geleceğim. Lan bana ne oldu bana? Gel arabama atla, seni gezdireyim. Allah belanı, Allah belanı. Lan arabaya bindi. Batmobile'e bindi adam. Lan Batmobile'imden in. Lan. Lan Batmobile ne yaptın? Oğlum bittin sen, seni ezeceğim. Allah belanı, arabanın içindeyken beni öldürdü. Neyse tamam. Öyle arkadaşlar. Sonra Alfred var. Batman'in yardımcısı. Bunny. Alfred'i dövsene Bunny. Joker. Ay pardon. Joker. Ya bana ya yapacağım ya ben şimdi. Neyse şimdi konuşmuyorum. Allah Allah. Şimdi videomun yasaklanmasını istemiyorum. Gidin buradan. Böyle arkadaşlar. Sonra bu Arthur Fleck var. Yani Joker'in filmindeki Arthur var. Ya yürüyün gidin ya. Uf, durun bir ya. Ya git. Bana midir nedir var ya. Bir de arkadaşlar böyle normal şey var. Silahsız normal Joker. Polisler. Hadi bakayım, bütün polisleri koydum. Lan polisler kavga ediyor. Polisler aralarında kavga başladı. Lan bana öldürün. Aa, Joker beni dövdü. Ben sizin gibi polisleri var ya. Oğlum bekleyin ya. Siz anca beni öldürebiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Uzun uzatmayalım.